Shibarium Network'ün güncelleme tarihi yaklaştıkça biliyorsunuz ki Shiba'ya talep oldukça yoğun. Peki bu ilgiyi kimler gösteriyor? Ethereum balinaları yüklü miktarda Shiba almaya başladı. Özellikle Shibarium Network güncelleme tarihi yaklaştıkça bazı Ethereum balinaları çok ciddi miktarlarda Shiba aldığı gözlemlendi. Peki bunu kim belirliyor? Yani bu balinaları kimler izliyor? Arkadaşlar bu tarz videolarda genelde sizlere her zaman söylüyorum, tekrar hatırlatma gereği duyuyorum. Twitter'da Wall Street balina izleme sayfası var. Özellikle Ethereum balinalarının Shiba'ya olan ilgisini bu adamlar, yani Wall Street sitesi Twitter'da sürekli bununla ilgili haber yayınlıyor. Bu da o haberlerden bir tanesi. Shiba mutlaka düşecektir. Yani ağ geçiş sırasında bir düşüş yaşayacaktır. Uzun lafın kısası, Shiba Network ağına geçtikten sonra Ethereum balinalarının Shiba'nın nasıl bir yol izleyeceğini tahmin ettiği için, tabi onlar bu işleri bizden çok daha iyi biliyorlar. Nasıl bir yol izleyeceğini tahmin ettiği için şimdiden Shiba istiflemeye devam ediyorlar. Emin olun ki Shiba Network ağına geçiş tamamlandıktan sonra Shiba'nın geleceği daha parlak olarak görülebilir. Şahsi fikrimi soracak olursanız bazı yatırımcılar Shibarium gelse bile Shiba'dan hiçbir şey olmaz diyenler şöyle köşede bekleyip Shiba'nın nasıl bir yol izleyeceğini kendi gözleriyle izleyebilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M S Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.